Evet arkadaşlar, bugün arabayla zombilerden kaçıyorum. Ben biraz oynadım. K'yı gördüm. Sky geçti zaten hepiniz izlemişsinizdir. K'ya geçtik zaten. Ben birinci yere vardım gördüğünüz gibi, şurada azıcık ilerledim. Ve garaja girelim. Ben filan benzin aldım, şey aldım. Şimdi ikinci yerimizden devam ediyoruz. İkinci yerden devam ediyoruz. Hadi uca. Ne oldu lan? Abi o kadar gittik. Kalk araba, çok yavaş gitti. Abi arabalar uzak koşarlara daha iyiydi. Gittik. Ben gösteremem. Gittik ki. Yardım edin. Tükendi. Abi 20 TL ne ya, neyse. Biz hemen yeniden başlayalım. Gitme oradan, ben sensiz olmadan yaş. Her yere çarpıyorum. Zombinin uçuşunu gördüm. Çok fena uçtu. Oo, bombaya bak. Bizim testeremiz var ya. Daha üstümüze ölmüş olsan gelin, ölmek istiyorsanız hepiniz sırasını öldürelim. Götüreceğiz, götürdük. Güçler zaten bitmiş. O arkada gidiyorsun. Abi arabamız ilk haline geldi. Araba ilk halini şu an gördüğünüz gibi. İlk hali böyleydi be. Doktor. Ağlayacağım. <coughs> Ağlıyorum. Düştük. Arabayı kırdık. Ve 157 çok iyi verdi. Yani 200 de paramız var. Ama ben ilk bir zırh yapmak istiyorum. Yani zırh gerekiyor. Zırhımız için bizim için gerekli arkadaşlar. Şurada bıraktım, oraya çarptı da boş boşuna bitmesin. Uçacağım şuradan bir dakika. Uy, nasıl uçtuk? İyi uçtuk. Hani mükemmel demesi lazım. Hadi düşme düşmedi. Düşmedi. Tekrar yağız. Üste çıkarım. Hani kıramıyorsam belki üste çıkarım. Üste çıkarım. Kırabiliyorsam gelirim. Uy, kırar kırarım. Aa, ön gitti. Yuhu.
Mükemmel. İşte mükemmel. Diyelim böyle bombalarla güzel hareket kötü anlamda diyelim arabayla şov hareketleri yaparsa mükemmel efe'ye çıkıyor. Ben çok seviyorum bu mükemmel efe'yi. Bu çok güzel bence. Ve %50 TL bize. Şimdi 60 TL'de pervane mi alsak lan, şunu mu alsak? Ben tekerlek alacağım. 165'e tekerlek de gerekli. Oo, tekerleklere bak. Şimdi ilk full tekerlekler. Tekerlekler full arkadaşlar şu an. Full hali böyle. Çok şekil. Arabam şekil, önümden çekil. Zombiler arabam şekil, önümden çekil. Çekilmezseniz de böyle olur. Ölür. Çık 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 çık. Hadi bu son turumuz olsun. Yani benim de işim var. Şimdi kaldı hemen. Benzin bitmez inşallah. Ben hiç kullanmamışım ki. Bak kutu falan çıkar, ben seni bastım. Uçacağım. Tamam. Ekstra güç de bitti. Yakıt da tükendi. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Yani benim de ödevlerim var. Görüşürüz. Bay bay.